Yozgat'ta ortaokul öğrencilerinin döner raf sistemi ile tasarladıkları aşı saklama dolabı, hem aşıların daha sağlıklı ortamda korunmasını hem de elektrik tasarrufu sağlıyor.
Projemiz döner raf sistemli enerji tasarruflu aşı saklama dolabı. Burada döner raf sistemiyle kapı içinde kapıyı birleştirdik ve sistemimiz şöyle çalışıyor. Küçük kapıyla birinci rafa erişebiliyoruz. Fakat biz diğerlerine erişebilmek için döner raf sistemi ekledik. İki nolu butona bastığımızda iki nolu raf kapak hizasına gelerek 5 saniye bekliyor ve geri eski konumuna geliyor.
Sürtünmeyi en aza indirmek için rulmanlardan yararlandık. Rulmanlar sayesinde kayış, dişli gibi sürtünmeye neden olan şeylere gerek kalmadı. Arduino set ile projemizi yaptık. Ve burada aşıların düşmemesi için de ileride bir şeyler tasarlanabilir. Fakat biz bunu daha düşünmedik.
Burada 5 saniye bekliyor ve kendi sistemine geri dönüyor. Örneğin 3 nolu aşıyı almak istediğimizde 3. aşı küçük kapak başlangıç konumuna geri dönüyor.
Bir tane daha yapalım.
Örneğin 4 nolu aşıyı almak istedik. Bu sefer 4 nolu aşı küçük kapak hizasına geliyor ve 5 saniye bekledikten sonra başlangıç konumuna dönüyor. Burada istediğimiz aşıyı küçük kapaktan alabiliyoruz. Büyük kapağı açmadığımız için örneğin 4 nolu tekrar deneyelim. Evet, 4 nolu aşımız şimdi küçük kapak hizasına geldi. Buradan alabiliyoruz. Birazdan evet yine başlangıç konumuna dönüyor. Bu şekilde büyük kapak açılmadığı için dolabın iç sıcaklığı değişmiyor ve elektrik enerjisinden tasarruf sağlamış oluyoruz. Bu raf sayıları art.
Reis şu olur değil mi? Olur. Bu ne amaçla yapıldı? Projeyi anlatır mısın?
Öğrencilerimizle birlikte tasarladığımız bu projede döner raf sistemi ve kapak içinde kapak teknolojisini kullandık. Bu sayede istediğimiz aşıyı biz büyük kapağı açmadan küçük kapak hizasından alabiliyoruz. Bu da ne sağlıyor? Dolabın büyük kapağı açılmadığı için ısı kaybını azaltıyor. Dolap daha az elektrik enerjisi harcayarak aynı zamanda aşıların sağlıklı ortamda saklanmasını sağlıyor.
Burada hem aşı enerji tasarrufu hem de...
Evet, bu yaptığımız aslında bir dolap modeli. Bu gerçek bir buzdolabına, bir aşı saklama dolabına uygulandığında aşılar hem uygun sıcaklıkta ki genelde 6 ile 10 derece arasıdır, saklanacak. Aynı zamanda bu dolap normal diğer buzdolaplarına göre çok daha az elektrik enerjisi tüketecektir. Çünkü büyük kapak çok sık açılmayacaktır.
Açılırsa aşının bozulma oranı...
Hem bozulma ihtimali var hem de ısı kaybı olduğu için termostat ısı ayarlanmış dereceye ulaşmak için kompresörü çalıştıracak ve daha çok elektrik enerjisi harcanacaktır. Normal buzdolaplarında bu böyledir zaten. Bizim burada yaptığımız değişiklik hem döner raf sistemi hem de kapak içinde kapak teknolojisini birleştirerek hem aşıları sağlıklı olarak koruyan, saklayan hem de enerji tasarrufu sağlayan bir aşı saklama dolabı yapmaktır.
İsim soyisim
Mehmet Akif Koçaş, fizik öğretmeni.
Evet.
Merhaba, ben Kayra Yaşar Aslan.
Projeyi anlatır mısın bize?
Projemiz döner raf sistemi ile kapı içinde kapı teknolojisini birleştirerek enerji tasarrufu sağlamak.
Hı hı.
Bu proje için patent başvurusunda da bulunduk. Küçük kapak açıldığında ısı alışverişi az olduğu için kompresörler daha az çalışıyor ve bu sayede enerji tasarrufu sağlanıyor. Fakat büyük kapak açıldığında ısı alışverişi daha fazla olduğu için enerji tasarrufu sağlanamıyor.
Hı hı.
Küçük kapaktan istediğimiz rafa erişebilmemiz için döner raf sistemi ekledik. İlk başta başlangıç konumunda bir nolu raf küçük kapak açılarak alınabilmektedir. Hangi aşıyı alabileceğimiz LCD ekranda yazmaktadır. Bastığımız butonun numarasına sahip olan raf küçük kapak hizasına gelmekte ve 5 saniye bekledikten sonra eski konumuna geri dönmekte.
Hı hı. Hem seni tanıyalım. Evet.
Ben Fatma Betül Koç.
Hı hı.
Projemiz döner raf sistemli enerji tasarruflu bir aşı saklama dolabı. Burada aşıların korunmasını ve enerji tasarrufu sağlamayı hedefledik. 5 fizik projesi arasında Kayseri bölge yarışmasında birincilik sağladık.
Hı hı. Hedefiniz nedir bundan sonraki hedefiniz?
Bundan sonraki hedefimiz Türkiye finallerinde birinci olmak.
Okulun ismini de alabilirseniz.